Toplama işleminde üçüncü kademe işlemle devam edelim şimdi de. Şimdi birinci kademede eldesiz toplamaya baktık. İkinci kademede eldeli toplamaya baktık. Şimdi bu üçüncü kademede de bu eldeli toplamayı biraz daha geliştirerek işlemimize devam edeceğiz. Nedir geliştirmek? Nasıl geliştireceğiz yani? Fazla basamaklı sayılarla toplama yapacağız eldeli olarak. Örneğin öncelikle eldesiz bir fazla basamaklı sayılarla toplama yapalım. Mesela elli altı ile yirmi ikiyi toplayalım. Yazdım alt alta beş, altı ve iki, iki. altının altına iki yazdım, beşin altına iki yazdım. Toplarsam altı ile ikiyi topluyorum. Çektim altına çizgiyi. altı, iki daha sekiz. altı, iki daha sekiz. Yazdım altlarına sekiz. Onlar basamağına geçtim. Elde yok burada değil mi? sekiz. Herhangi bir basamak eldesi yok. Onlar basamağına geçiyorum o zaman. beş, iki daha yedi. Bunları hızlıca yapabildiğinizi düşünüyorum artık. O yüzden teker teker saymıyorum. beş, iki daha yedi. beş ile ikinin altına yedi yazıyorum. Demek ki toplamın sonucu yetmiş sekiz. Mesela yüz otuz dört ile kırk ikiyi toplayalım. yüz otuz dört ile kırk iki. Şimdi birler basamakları dört, ikinci sayınınki iki. O zaman dört ile iki alt alta gelecek. Onlar basamağı yüz otuz dördünki üç, kırk ikininki dört. O zaman üç, dört ile alt alta gelecek. Ve yüz otuz dörtte yüzde basamağı bir, altında sayı olmayacak. kırk ikinin yüzde basamağı yok. Toplamaya başlarsak dört, birler basamağından başlıyorum sağdan. dört ile ikiyi topladım. Hemen altlarına altıyı yazdım. üç ile dördü topladım. yediyi yazdım. bir toplamı altında herhangi bir sayı olmak için direkt aşağıya bir yazdım. Yani sonuç olarak yüz yetmiş altı sayısını buldum. Şimdi eldeli olarak toplamalara bakalım. yetmiş beş ile altmış sekizi toplamaya bakalım mesela. Şimdi ilk basamağa baktığım zaman birler basamağı beş ve sekiz değil mi? beş ve sekiz. beş ile sekizi toplarsam sonuç sekizin üstüne beş sayarak on üç elde ederim. on üç elde ettim. on üçün üçünü yazıyorum beş ile sekizin altına. biri elde tutuyorum. Onlar basamağındaki biri elde tutuyorum. Bunu getireceğim. Onlar basamağını toplama işlemi yaparken oraya ekleyeceğim. Onlar basamağına geçtiğimde yedi ve altı var. yedi ve altı topladığım zaman sonuç yine on üç çıkıyor. Bir de eldem vardı. Bunu da eklersem on dört çıkacak. Başka bir sayı kalmadığı için, başka bir basamak kalmadığı için toplama işlemi yapacağım. Direkt aşağıya on dördü yazabiliyorum. Yani sayım bir, dört ve üç. Sonuç olarak yüz kırk üç sayısını elde etmiş oldum. Başka bir örnekle devam ettiğimizde arkadaşlar iki yüz seksen beş ile yüz yirmi yediyi toplayalım. iki yüz seksen beş, yüz yirmi yedi. Alt alta yazıyorum şimdi. iki, sekiz, beş yukarı yazdım. Aşağıya bir, iki, yedi. beş ile yedi alt alta geldi. sekiz ile iki alt alta geldi. iki ile bir alt alta geldi. Bu alt alta gelecek sayıları belirlemek işlemin en önemli basamağı. Yanlış yazarsak toplama işlemini yanlış yapabiliriz. Genellikle eşit sayıda basamak olanlarda yanlış yapılmaz ancak bir, bas-, bir, bir sayımız basamak sayısı eksik olunca yanlış yapma olasılığımız artıyor. iki yüz seksen beş, yüz yirmi yedi. Birler basamağından başladım toplamaya. beş ve yedi. beş ile yediyi topladığım zaman sonuç on iki. on ikinin ikisini yazdım. Elde var bir. O biri geliyorum onlar basamağında sekiz ve ikinin toplamına ekleyeceğim. sekiz, iki daha on. bir de elde on bir. on bir yine iki basamaklı olduğu için on birin birini yazıyorum onlar basamağına. bir yine elimde duruyor. Geliyorum yüzler basamağına ekleyeceğim bu biri de. iki ile biri topladım. üç. Bir de elde dört. Sonuç olarak baktığım zaman dört yüz on iki sonucunu elde ettim. Yani toplama sonucum dört yüz on ikiymiş. Başka bir örnekte üç yüz yetmiş yedi ile doksan sekizi toplayalım. Dikkat ediyorum, üç yüz yetmiş yedi yazdım. üç basamaklı, doksan sekiz iki basamaklı. O yüzden birler basamağındaki yedinin altına sekiz, onlar basamağındaki yedinin altına dokuz yazıyorum. üçün altında herhangi bir sayı yok. O yüzden alt alta getirmeye dikkat ettim. Bakın bir basamak eksik olduğu için. sekiz ile yedinin toplamından başlıyorum. yedi sekiz daha on beşin beşi elde var bir. yedi dokuz daha, onlar basamağına geçtim şu anda. dokuz yedi daha on altı, bir de elden vardı on yedi. on yedinin yedisi elde var bir. Yüzler basamağında sadece üç var. Bir de elde var dört. Yani sonuç olarak dört yüz yetmiş beş sonucunu elde ettim. Toplama işlemi bu şekilde bitti arkadaşlar. Şimdi sizlere soracağım beş soruyu yanıtlamanızı istiyorum. Her zaman söylediğim gibi bu soruları yanıtlayamıyorsanız kademeleri tekrar edin. Hiç yapamıyorsanız bir önceki kademeye geçerek oradaki kademeyi tekrarlayın arkadaşlar. Soru geliyor. yüz doksan altı artı seksen yedi. Soru iki. beş yüz on altı artı doksan dört. Soru üç. dokuz yüz on sekiz artı yetmiş beş. Soru dört. dört yüz seksen iki artı yüz yirmi yedi. Soru beş. altı yüz doksan dokuz artı üç yüz yetmiş altı.